F B A bölüm kırk altıdayız. Herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. İki günlük kısa bir tatilin ardından tekrardan geldik. Oyunumuzun başına oturduk. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son gitmeden önce ve bir önceki bölümde Thunder Staff yedi basmıştık. Thunder Staff yedi hala duruyor. Ve iki tane de Vixen artı altı basmıştım. Pazarda onlar çekilmiş. Press Imperial botumuz çekilmiş. Gold Chest ve Unique S C'lerimiz çekilmiş. Bunların parasını şöyle çekelim üstümüze. bir G B. Minimum iki G B'ye de Thunder Staff'ı satabilirsek çok güzel olur. Bankada da bir otuz bir M'imiz var. Yani üç G B'yi geçik bir tutarla bölümümüze başlamış oluruz. Artık bakacağız ya Imperial parçası alacağız, pardon ya Radiant parçası alacağız ya da Divine Ring'imizi artı birleyeceğiz bu bölüm içerisinde. Geldim. Sabah biraz erken geldik. Uykum var şu anda hala. Çok fena bir şekilde uykum var. Ama çalışmaya da başladım, işe de başladım. Uyuyamam şu anda. O yüzden yalandan ufaktan böyle dolana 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 toplama yapıyorum. Topladığım materyalleri de görüyorsunuz zaten. C F'ye gireceğiz şimdi. Oyun oynamayı da özlemişim. Seriyi çekmeyi de özlemişim. Haydi siz bir like atarken ben de C F'nin sonucunu sizlere göstermiş olayım. Ya da en son akşam toplamalarımızı yaptıktan sonra gösteririm. İyi seyirler, iyi eğlenceler ama beğeni atmayı unutmayın abi. Çok uykum var. Şimdi şöyle kafamı koysam mikrofonu uyurum. Devam ettik. Başladık yani. <laughs> Thunder staff'ımız için bir arkadaş yazdı. Videodan izleyip gelmiş. Ben iki gün il dışındaydım. Pazarda da zaten kaça koymuştum? üç G B falan koymuştum. iki G B teklif verenler vardı. Oyundan attı. Tüh. Crash yedik. İyi mi? Arkadaş yazmıştı. Şimdi bak Dorion ona geçmeye çalışıyorum. D ona gel dedi. Abi dört ila yedi dakika sonra geçebilirsin diyor. Bana böyle saçma sapan, çok sinirlendirici bir şey çıkartıyor. Söylüyor. E adamın P M'ini de almadım ben. Şimdi adam yazmazsa boku yedik. Tey Allah'ım ya Rabbim, ne kadar salak saçma bir sistem. Çok sinir bozucu ya. Şimdi adamın P M'i de kalmadı. Hem crash yiyorum. Giriyorum oyuna, D ona geçmek istiyorum. dört ila on yedi dakika arasında geçebilirsin diyor. Lan ne oldu da bana dört ila yedi dakika arasında zaman veriyorsun ki? Hani şu şunu ya D ona geçebilmemin dört ila yedi dakika arasında ne zararı olabilir? Adam P M atmazsa bekleteceğiz adamı. P M'ini de hatırlamıyorum ki. Kayıtta da almadım yani. Hani ışınlanırken kayıt almaya başladım. Hadi hatırlasam oradan yazacağım, bakacağım, yazacağım da. Biraderim kusura bakma, inşallah yazarsın da seni de bekletmemiş oluruz. Ne diyeyim yani? Allah'tan arkadaş P M attı da geldi. Trade atalım verelim arkadaşa iki G B'den. Sağ olsun Hiç kırmadı bizi. Ka- yüz yetmiş beş versem olur mu dedi. Kanka dedim, iki gündür pazardaydım. P M geldi, iki G B teklif ettiler. Ama dedim burada olmadığım için veremedim. Hani uygunsa iki G B'den vereyim, biliyorsun ben de item alacağım falan. O da beni kırmadı sağ olsun. Bu şekilde teslim almış oldu, satın almış oldu arkadaş. yüz dokuz M'de üzerimizde koyduğumuzda yüz kırk, iki yüz kırk, üç yüz kırk M'imiz var. Bir Divine Ring. Divine Ring. yüz altmış üç M. yüz otuz beşten maksimum yüz otuz beşten alırım. Videoya da selam, beğeni atmayı unutmasınlar demişti. Ace'ye de buradan selam olsun. Teşekkür ediyorum kankam sana. Allah'a emanet ol diyelim. Bunlara yazmaya başlayalım bakalım. Akşam oldu. Şu tarafı da turlayacağım. Bu tarafı da bir bitireceğim hemen. Şöyle döneceğim, aşağıya doğru ineceğim. Gel lan buraya. Ne vuruyorsun lan bana? Ne rahatsız ediyorsun oğlum beni? Şurada taş topluyoruz. Sana da mı vuralım illa ki? Şuradan aşağıya da döneceğim. Aşağıda da böyle bir iron stone ve ağaç olabilir. Onları da toplayacağım ve bugünkü toplamanın sonuna gelmiş olacağım. Gördüğünüz gibi üzerimizde daha çok woodcutting'e biraz fazla toplamış olduk. Ama mining'i de göstereyim. Level atlattık sonunda. on sekiz level oldu. E, Quarrying de az kaldı. yirmi olacak. yirmi olduğu zaman alacağız, çekeceğiz onun da Epic Enhance olanından. E, Harvesting yirmi iki olmak üzere. Skinning de yirmi üç olmak üzere. Gayet güzel. Yavaş yavaş ilerliyor. Zaten Craft Premium'un bir dört günü kaldı. Hadi bugünü sayma, üç günü kaldı. Yine buradan bize bir on beş M civarında bir şeyler gelse Allah bereket versin deriz. Tatlı tatlı para kazanıyoruz buradan. Tatlı tatlı atıyoruz kazanıyoruz. Atıyoruz kazanıyoruz. Akşam C F'sine giremedik ama öğlen C F'sini kazanmıştık. Evet. Bir an kendimden şüphe duydum. Kazandık mı kazanmadık mı? Bakın şimdi kestiğimiz zaman sıra kimdeymiş? Geçen bölüm de böyle olmuştu galiba. İlk girdiğimiz Inferno'dan üç tane on x'de ayrılmış olabiliriz. Etrafta kimse yok abi. Karşı taraf bir, iki tur geldi, denediler. Kestik, çıktılar yukarı. Biz de kestik. üç tane on x'te ayrılmış olduk. on x'ler şu anda pazarda bir on iki iki yüze kadar düşmüş. Ulan baktım öğlen on üç M falandı galiba. Her neyse. on iki, yirmi dört, otuz altı. otuz altı M kafadan kasmış olduk. Tertemiz. Akşam etkinliklerimizdeyiz. C F'yi kazandık. Şu adamın manasını çekersem bence ölür ya. Attım ona D B'sini de. Bir daha. Bir daha doldurayım. Hop burada vur la. Adamsınız be. Güzel. Şöyle bir Divine Ring araştırmasındayım ama kimse yüz otuza bile düşmüyor abi. yüz kırk diyorlar, yüz otuz beş bile demiyorlar. Eğer alabilirsem radi parçası alacağım. Pazarda bir kolluk satan arkadaş var.
Dün dört G B'ye indi. Zaten dört G B şu anda nakit paramız yok. Şöyle toplama materyallerini koymuştum pazara bugün. Satılan var yukarıda ama çok fazla bir şey değil. Zaten burası bize bir yetmiş seksen M getirecek. E bir craft pire de çekmemiz gerekecek bizim. O yüzden o bankadaki parayı bir kısmını en azından orası için de kullanabilirim ama her türlü zaten takı upgrade'i yapabiliriz. Eğer alabilirsek şayet Divine Ring'i yüz otuzdan. Ya içimde bir his var. Şu elindekini diyor şeytan yediye gönder. yediye geçecek diyor ama bilmiyorum yapsam mı yapmasam mı, çok muallaktayım. Tabi otuz yaşına gelince muallaktayım diyorsunuz artık. <laughs> otuz yaşında yüklenen bazı şeyler. Öğlen C F'sini de kazanmıştık zaten. Onu da bankaya koydum. E, günde iki tane C F kazansak minimum on M. Akşam etkinliklerimizden de yani Inferno'dan da kazansak oradan da tatlı bir para geliyor. Dün akşam kazanmıştık. üç tane on x aldık. Tabii üç tane on x'e ayrıldık. Doğru düzgün farm atamıyorum iki gündür. Çünkü bazı ailevi durumlarda sağlık durumları var. Problemleri var diyeyim. Onlarla ilgileniyorum. Şimdi eve geldim zaten. Daha yeni geldik. Tekrardan bir gidip geleceğiz. Bakalım ya, yarına devam ederiz. <laughs> Lucky Draw'lar var. Onlara katıldım. Şu alttaki ikisine katıldım zaten. Bu on altı level olana iki tane verdim. Buraya da bir tane verdim. Artık bir tane Lucky'den adam akıllı bir drop çıksın artık. Çıksın yani. Şurada da yirmi yedi olan var galiba. Pumpkin istiyor sadece. Inferno'nun sonucunda görüşelim abi. Inferno'dayız. Karşı taraf full okçu. Bence hani bir tur daha denerler. Buradan Ziyan'a da selam olsun diyelim. Ben direkt şuraya bir şey açayım. Şuraya da şu kalkandan açayım ki fazla rahat ok sıkamasınlar. Şöyle Asakura'ya vursanıza yakalayabilirseniz tabi. Bir daha atak kırma oynayıp. Bir de on alayım. Hop. Tam okçu kesin ya. Ivan. Ivan Divan delen. <laughs> Adamın P M'si güzel ha. Açtım oraya. Asakura'nın manasını da çektim. Hadi dön direkt buna dön. Petunia'ya dön. Ben de el düşüreyim. Çat çat çat. Çat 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 çat. Attım bir daha D B'sini. Hoppa düştü. Asakura'ya dön. Açtım bir tor. Bir on oynadım yalandan. Yalandan hesabı kardeşim. Attım D B'sini. Daha düşer de. Yani umarım kill verirler de alır çıkarız. Aldık. Zeyan'a da buradan selam ettik.
Çıktık abi. Abi eski klanımıza Guerrero'ya geri döndük. Nedenini daha sonra söylerim sizlere. Ama şöyle Warlord Pendant ve Night Earring aldık. Warlord Pendant yeterli zaten. İlk klan zindanımdı bu da benim. Abi bu çok güzel oldu. Burada da şöyle bir şey yapmışlar. iki haftada bir dağıtılacakmış paylar. sekiz gün girmezsen eğer, yani sekiz günün altında kalırsa sıfır nokta üç pay alınacakmış. Sıkıntı yok, biz tamamlarız. E, yeter ki böyle atsın yani. iki haftada bir tane daha bunun gibi bir drop atsa mükemmel olur. Çok güzel pay alırız. Yani bir buçuk iki G B'ye yakın bence pay alınır. Tabii ki atarsa. Güzel oldu bu. Bunu da göstermiş olayım. Ben şimdi Paydos'a geçiyorum. Çok yoruldum bugün. Abi çok şükür Lucky Draw sonuçlanmış. Bir tane arkana almışız. E güzel. Buna katılırken biz maksimum on M para harcadık. Artı beş item basmak istiyordu. Onları tamamladık. on M falan harcamışızdır oraya. Bir, bir tane arkana scroll almışız. Arkana da ne kadarmış onu da göstereyim sizlere. elli altı M'miş. Nereden baksanız kırk beş kırk altı M kâra sokmuş bizi. Tertemiz. Bir önceki klandan çıkıp buraya neden geldim? Abi paylama durumu biraz sıkıntı. Bir de payım kaybolmuş benim. Yani çok bir para değil gerçi ama yirmi sekiz M kaybolmuş. Yok, bulun, bulunmuyor. Yani birisine mi vermişler, ne olmuş artık bilemiyorum. Payım yoktu. E ben de sinirlendim, çıktım. Burada her şey şeffaf zaten biliyorsunuz. Güzel bir Excel tablosu tutuyorlar sağ olsunlar. O şekilde devam edeceğiz. Buradan da Lesko arkadaşımıza selam olsun. Videoların efsane abi, devam et bırakma. Kasa aldı mı abi peki falan yazmış ama kasayı almıştık zaten. İçeriye borcumuz var. Ben şimdi şunu yapmak istiyorum. İçimde çok büyük dert olur. Eğer bu artı yedi olmazsa seksen beş doksan M civarına King's Ornate alacağız elimize. Deneyeceğim ya. İçimde geçecek hissiyatı var. Hemen üstümü başımı ayarlayayım, geliyorum abi. Şöyle bir şey deneyeceğim abi. on tane de Epic S C'miz var. iki tane de Vixen artı bir aldım. Bir tane Vixen'i artı altı yapsak bizim için yeterli olur. Totalde zaten kırk üç M para vardı üstümüzde. on yedi M kaldı. Haydi başlayalım bakalım. Şunların ikisini bir artı dörde hızlıca getireyim ben. Tamam. İkisi de artı dört. Haydi başlayalım bakalım şuradan. Dediğim gibi bir tane artı altı alsak bizim için karlı olur. kırk M para ediyor zaten. Her türlü kar olur. Çünkü Vixen'lerin artı bir fiyatları da biraz düşmüş. Bam. Tamam. İkisi de artı beş. Haydi bakalım şuradan gönderelim. otuz sekiz kırk M bandında artı altıları satılıyor zaten. Gönderdik bakalım ilkini. Tekten verir misin? Verdi. Çok güzel. Zaten kafadan kârdayız abi şu anda. Yanarsa Sermon'a geçeriz ki yan, yanmasa da geçeriz ya. Geçsin de problem değil. Ver oğlum. Tamam, vermedi. Zaten biz buradan verdiğimiz parayı çıkarttık. Sermon'u geçirirsek eğer Bize P M gelir mi? Bilemiyorum. Bakacağız. Haydi oğlum ver bana bu sermonu. Uzun süredir kullanıyorum artı altı olarak. Haydi oğlum babanın kemiği. Ver lan. İlerledim. Geçmezse de sağlık olsun deriz. Hiç problem yok. King's Ornate alırız elimize. Artı yedileri doksan sekiz M ve Gear skoru da güzel. Herhangi bir P M gelmedi abi. Şuradan all diyelim. Yok. Geçmemiş. Cık, patlatmışız. Tamam. Sıkıntı yok. Sağlık olsun. Artı yedi Vixen, artı altı Vixen'imiz var. Hemen bir King's Ornate bakalım kendimize. <laughs> Abi dedim ki yatışa geçmeden önce çok ufak bugün ve dün hiçbir şekilde farm atamadık. Dedim biraz upgrade yapayım. Abi full artı bir Vixen aldım. Aldım bastım, aldım bastım, aldım bastım derken şöyle göstereyim. yirmi M üzerimizde var. Bankayı açtık. bir G B burada var. Bir bir G B daha vardı. Bilginiz var zaten. E, totalde yüz kırk sekiz M'de bankada para vardı. Yani yüz kırk sekiz, iki yüz kırk sekiz. yirmi M'de üzerimizde var şimdi. Onu çıktığımızda iki yüz yirmi sekiz. E burayı gösterdim zaten sizlere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane artı altı Vixen geçirdik. Bayağı basmanın sonucunda tabii ki. Minimum otuz yedi M'den üzerimize çekildiğinde para gelse iki yüz doksan altı M ediyor. Eksi iki yüz yirmi sekiz dediğimizde altmış sekiz M gibi bir karımız var. E duracağım. Yeterli. Allah bereket versin deriz. altmış sekiz M bir günlük bizim farmımızın parası baktığınızda. Bunlardan hiçbirine artı yedi denemem zaten. Hiç gerek yok. Şöyle kalan paramızı bankaya koyalım. Satılacakları üzerimize çekelim. Pazarımızı kuralım. Oyuna gelen bir bakım vardı. Dün gece üçten beri oyun yoktu. Yani bir on iki saat falan sürmüştür muhtemelen. Oyun açıldıktan sonra pazara koydum karakteri. Şöyle göstereyim. Satılan eşyalarımız var. Bunlar dün gece satılmıştı zaten. Pazara bıraktığımda şu arkanayla o dört tane on x kristalimiz de çekilmiş. Totalde beş tane on x kristalimiz vardı. O da gitmiş. on üç üç yüz seksen altıdan gitmişti. Vixenlerimizin hepsi duruyor. Bunlar satılır abi. Artı yediyi hiç zorlamayacağım. Paramızı hiç etmek istemiyorum. yüz otuz üç M'imiz daha olmuş. Pazarda Divine satanlara yazdım. Yine res geldiği için bayağı bir abartmışlar fiyatları. yüz yetmiş beş, yüz seksen, yüz doksan o civarlara koymuşlar hep. Bunlar da satılırsa buradan da bize iki buçuk G B'den fazla bir para getirecek. Ben şimdi ufaktan bir farm bakayım. En azından A F K farmı bırakabiliyorsam bırakayım. Ya da zindanlarımı aradan çıkartsam. Ha, kafam, kafamda deli sorular. Bakayım, duruma göre bakayım. Tekrardan beraberiz.
Abi şimdi rest sonrası ya. Bakın şu arkadaşla konuşmamıza bakın. Daha öncesinde yazdım zaten ben arkadaşa. Bak King's Ornate dün akşam belki size de göstermişimdir. Pazarda doksan yüz M arasındaydı. Rest'ten sonra arkadaş şu fiyata koymuş. Pazarda da yok. Dedim ki seksen M'den ya da doksan M'den alınır dedim. Alabilirim dedim. Bana hakaret etmeye başladı. Dedim ki bak bakımdan sonra bu şekilde yaptın, koymuşsunuz. Normal fiyatı bu fiyat dedim. Yine hakaret etmeye devam etti. Ben de dedim ki köpek gibi seksene doksana satacaksın. Bana satmasan da olur falan filan yaptım. Yazmış da yazmış, yazmış da yazmış. iki G B olur mu yazmıştım. Şu Heirloom Kalep artı yedi için. Pazarda bakınıyordum. Heirloom'u göstereyim size. iki yüz yetmiş beş M'e koymuşlar. iki G B arkadaşa teklif vermiştim ama gittim artı sıfır vardı pazarda. Onun öncesinde de ne bastım? Bir tane bir şey daha bastım. Ne aldım bastım ben ya? Ha, Jade Sword. on iki on üç M'e Jade Sword. O yandı artı beşe atarken. Bunu aldım abi. yirmi üç M'den aldım. Eh bak artı altı yaptım. yedi yüz onda Gear skoru var. Ha, ilerleyen zamanlarda yediye atar mıyız? Atarız. Şimdi benim işimi görür mü? Görür. Bak yedi yüz on Gear score. Artı altı yaptım. Tertemiz. Görüntüsü de güzel. Elimiz boş kalacağına kaç M? elli M. Tabii elli M'e bunu basmış olduk abi. Şu tarz ya adilikleri yapmayın ya. Gerçekten yapmayın. Pazardakilere yazıyorum. Yükseltmişler, yükseltmişler de yükseltmişler. Divine'lara bak. Bak yüz altmış, yüz altmış dört. Lan Unique A C C'lere bak. yüz yirmi dört. Adama yazıyorum yüz on olur mu diye yüz yirmi yapabilirim diyor. Hadi gidin işinize ya. Parayı biriktiriyorum, almıyorum. Saçma salak fiyatlar koyuyorlar, veriyorlar. Paramız var abi. Her türlü paramız var. Etkinliklerden devam. Aç köpekler. Şöyle Gandalf pazara trade'imizi atıyoruz ve yüz otuz beş M bırakıyoruz. Abi daha fazla bekleyemeyeceğim. Beklemek de istemiyorum. yüz otuz beşe Divine Ring'imizi aldık. Gandalf pazara da buradan selam olsun. Hadi güzel bir indirim yaptı. yüz kırktan indi. yüz otuz beşten ilk kişi olduğu için ona da buradan selam olsun. İhtiyaçlarınız için, alım satım şeyleriniz için Gandalf pazara ulaşabilirsiniz abi. Yazın. Elinden geleni yapar. Şuraya ayıralım. Şimdi altmış M nakit paramız kaldı. Bunları da sattıktan sonra bir Unique A C C ile Divine'ımızı, Ring'imizi artı birleriz. C F'yi kaybettik. Çok güzel bir P K döndü ama sırada Inferno var. Evet, akşam Inferno'sunda biz Demones'in canını yüzde yirmilere yirmi beşlere düşürdüğümüzde karşı taraf geldi. Şöyle hemen tutuştuk.
Aman diyelim, aman. Nereden başlasak? Şu adamdan başlayalım abi. Attım D B'sini, malisini. Tek yedi. Açtım oraya bir tor. Şu adamı tuttum. Vurun abi. Bu adama dönseniz abi. D B'sini, malisini verdim. Manasını da çektim. Şuraya bir M F açtım. Bir de atak kırma oynadım. Tamam. Vurun abi. Newton'a. Elini düşürelim. Newton mu? Netherbone mu? Netherbone. Çok güzel abi. Karşı tarafı bir tur kestik. İkinci tura gelmediler. Biz de dedik ki hemen Demonis'i keselim. İçeriden bir tane green attı. Muhtemelen son mobda bana attı ama ne oldu? E, bende niye ekranda çıkmadı? Niye böyle oldu? on x'im gelmedi. Hemen bir daha Action House'a bakacağım. on x'ler gelmedi abi. E biz kazanmadık mı? Kazandık. on x'ler niye gelmedi? Aa, çok garip. Abi şaka gibi. Bir report açacağım bakalım. Destek açacağım. Arkadaşa sordum, dönmedi gerçi ama. Evet bak, arkadaşlara da gitmemiş. Ya oyuna güncelleme getirdiler. Olmayan şeye bak. Destek atalım bakalım ne olacak. Şöyle bir destek talebi oluşturalım bakalım. Ne diyecekler. Sonucu da size gösteririm. C F'den Gold Chest de gelmemiş. Ey Allah'ım ya. Günaydınlar, günaydınlar beyler bayanlar. Sabah bir tık erken uyandık. Uyandığımdan beri farm atıyorum. Şöyle süresini de göstereyim sizlere. Bir saat olmuş. Yani uyanalı bir saatten fazla oldu tabii ki ama slot bakmak vesaire derken Diviner'daydım. Bayağı bir farm attık, şimdi öldük. Şöyle çöpleri bir satayım sizinle birlikte. Üzerimdeki para sıfırdı. Bir M nakit coins'ten kastık zaten. Abi dokuz tane de atak, yedi tane de def S C kastık. iki tane de epic S C'miz var. Bir M de buradan geldi. dört M iki yüz K'ya ulaştık. Kasmaya devam ki. Tabii ki sabah infernosuna çekmedi bizi. Ben de geldim. Biraz çöp farmına bıraktım. Vampiric Bat slotu boştu. Bir yarım saat kırk dakikada orada farm attı. Onun öncesinde de birkaç bir yerde K S attık. Bir yedi yüz on iki K buradan geldi. Niye düşük geldi ya bu kadar? Totalde yedi buçuk M'e ulaştık. Burada K S farmına devam abi. Saatlerdir toplamadayız. Toplama yapıyorum. Şöyle gösterebilirim kurut taşlarını. Hiç D V'ye çıkmakla veya doğru yönde dolaşmakla uğraşmadım. Burada arkeoloji topluyorum abi. yirmi level yirmi level'dır. Ne olmuş? on üç, yirmi dört, otuz yedi, kırk altı, elli bir, altmış. altmış adet kurut taşı olmuş. E şu Aspenwood'lardan vesaire de gördüğüm zaman topladım. Onları da sayabiliriz. Şimdi C F'miz geldi. C F'ye gireceğiz. Bakalım dünkü ticket'tan şöyle bir yanıt geldi. Yaşadığımız sorun için üzgünüz. Ortalama kırk sekiz saat içerisinde aksiyon alınıp, incelenip aksiyon alınıp yerine gerekliliği yapılacaktır tarzında bir şey paylaştılar. Ben şimdi üstümü başımı bir ayarlayayım. Hemen C F'ye geçelim. C F'yi kazanırsak eğer C F'den bir şey gelecek mi onu merak ediyorum. Haydi geçelim C F'ye.
Şimdi bir tur daha toplamayı bitirdik. Bitiriyorum yani. Yine biraz bir şeyler topladık diyebiliriz. Kastıklarımızı ayırdık. Şöyle koyduk hepsini. Siz zannediyor muydunuz ki ben o sekiz tane artı altı Vixen'i artı yediye göndermeyeceğim? Pazara koyacağım, pazara koyacağım. Al koydun. sekizini de gönderdim abi. iki tane geçti gördüğünüz gibi. iki tane çok az değil mi ama ya? Hani şansımız bu kadar kötü olmamalı sizce de. Öyle değil mi? iki tane geçti abi. Şimdi C F'den çıktık. C F'yi de kazandık. Oradan bir gold chest'imiz var. Yani sağlık olsun diyelim. Gandalf Pazar'a da ulaşmayı unutmayın abi. Onu da söylemiş olayım. Şimdi Inferno'yu bekliyoruz. Herhangi bir item alım satımında Gandalf Pazar'a ulaşabilirsiniz. Şöyle Vixen'lerin fiyatlarını da göstereyim sizlere. Bir yetmiş M'e kadar falan düşürmüşler ama ben şimdi yarın bilgisayarı bırakacağım. Çıkacağım. Şöyle seksen beş M'e falan koyarım. Satılır hafta sonuna. Muhtemelen bu bölümde Divine Ring'imizi artı birleyemeyeceğiz. Sırf bunu yaptığımız için. Gerçi yapmasaydık da zaten o sekiz tane Vixen artı altının satılmasını bekleyecektik. Sağlık olsun diyelim. Buradan biz hadi seksen M gelse sekiz sekiz on altı. Bankada da bir kırk M'imiz var yanılmıyorsam. Hala kaybettiğimiz yok, kazandığımız dün akşamki on x kristaller gelmedi. He bak kırk sekiz M, hatta elli M diyelim. Şöyle şunu da koyalım. elli M de bankada var. Her türlü biz bu bölüm olmasa da diğer bölüm artı bir yaparız Divine Ring'imizi. Bekliyoruz. Şimdi Inferno'ya geçelim. Inferno'nun sonucunda da görüşelim abi. O kadar hızlı geldik ki abi Demones'e. Bayağı hızlı geldik ama karşı taraf da hızlı gelmiş. Hızlıca dönüyoruz abi. Döndük döndük. Ben C C'yim. Partimiz aşırı sağlam. Şuraya hemen bir kalkan açayım diyecektim. Nereye? Toğuna mı aldılar? Durunla daha yeni başladık. Geldiler tekrardan. Hemen şöyle bir on alayım. Kür alayım. Bir daha bir K alayım. Kür alayım. Bu partinin ben yenilebileceğini imkan vermiyorum ya.
Şöyle bir tek alayım. Hemen bir C C alayım. Ondan sonra tek alayım. Yo. Öldüler bile. Bir daha indiler. Kür çalıştım. Tamam, on ben aldım. Bir daha kür çalıştım. Şöyle tekli oynadım. Sonra şuradaki arkadaşa hop teklisini oynadım. Bir on, neyse on almama gerek yoktu. Abi çok hızlı yukarı çıkıyorsunuz ama. Salacaklar ya zaten muhtemelen. Burayı bence winledik. Daha fazla detay göstermeme gerek olduğunu da düşünmüyorum. G S skorumuzu görüyorsunuz. Elimizde Heirloom vardı. Onu maalesef ki yediye gönderdim. Yine yaptık bir şeyler. Yandı. Ben de gittim bir G B'ye King's Ornate artı yedi aldım, koydum elimize. Bu Gear skorla bile abi çekmiyor Inferno'ya sabahları. Gene giremedik. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Ama bu şekilde de bölümümüzün sonuna gelmiş olalım. En azından Divine'ımızı aldık. Belki bir sonraki bölümde birleriz. Birleme paramız eksik. Birleriz yani, onu da kasarız. Şöyle bir Archdemon Farm'ındayız gördüğünüz gibi. Bir, bir saat, bir buçuk saattir buradayız ama tabii bir saat olmuştur. Ama biraz baskınlar var. İşte gidiyoruz geliyoruz, bir şeyler oluyor. Kasabilecek miyiz bir şeyler buradan? Yani gelse bile payımıza ne kadar gelecek bakacağız. Ben bu şekilde bu bölümün sonuna gelmiş olayım. İzlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Derken bakın geliyorlar. Haydi. Bitirmeden dolanalım ya. Bak çat geldi, kaldırdım. Aldım bir on. Rahat oyna. Şu adama, o adam düştü mü hepsi düşer abi. Seni ben keseyim mi lan? Hop gittiği yerde öldü. Diyelim ve bölümümüzün sonuna gelmiş olalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın abi.